Bir danışan bana kızını getirdi. Kızı bir erkeğe bağlanmış, bırakamıyormuş. Neyse o sırada konuştuk, sorduk, ettik. Kıza dedim ki kızım sen bu erkeğin gözünde kaçıncı sıradasın? Şöyle bir irkildi. Baktı. Yok hocam öyle bir şey dedi. Ondan sonra bana anlattığı örnekleri sıraladı. Özel olduğu için burada müsaadenizle anlatmıyorum. Değerli hanım kızlar, değerli beyefendi erkek kardeşlerim. Lütfen internette, sosyal medyada, orada burada bulduğunuz kişilere tek başına karar vermeyin. Siz onun kaçıncı yedeğisiniz acaba? Emin misiniz? Telefonu sizle konuştuğu telefonu kapattığında başka birini aramadığına ya da başka birinden mesaj alıp mesaj göndermediğine nasıl eminsiniz? Lütfen hayatınıza alacağınız kişilere tek başınıza karar vermeyin. Ve lütfen toplu mecralarda, kafelerde, diskolarda, sosyal medyada bulduğunuz kişileri, karşı cinsleri hayatınıza asla yanaştırmayın. Buna ailenizle birlikte karar verin. Siz de biliyorsunuz bir sürü aldatma hadiseleri. Daha evlenmeden aldatmaya peşinen razı olmuş olursunuz, aldatılmaya. Buna lütfen dikkat edin kardeşlerim.